Eminsin değil mi arkasında onun olduğundan? Bu ne cüret ya, inanamıyorum. Başta ben olmak üzere bir sürü insanın hayatıyla ilgili iftiraya varan haberler yaptı bu küçük cadı.
Aynen öyle. Ben de bu yüzden size haber vermek istedim Asena Hanım.
Ah çok iyi yaptın Zeynep'ciğim. Kim bilir daha sağa sola ne iftiralar atacaktı.
Okulda beni de kaç kere zor durumda bıraktı. Ondan güzeli yok zaten. Ondan yeteneklisi yok. Anlat anlat bitmez. Yanında birisi sivrilmeye kalktı mı anında bir çelme takıyor, bir şeyler yapıyor. Hiç hoşuna gitmiyor.
Ay bilmez miyim, çocukluğundan beri böyle bu kız. Sen de o yüzden bilendin herhalde değil mi?
Evet, öyle de denebilir. Asena Hanım, benim bu zamana kadar hiç düzgün bir ilişkim olmadı.
Ha.
Karşıma doğru insan çıkmadı diyeyim. Biricik bu konuda benim canımı o kadar yaktı, beni o kadar ezikledi ki hem de herkesin içinde.
İnanmıyorum Zeynep'ciğim. Aa, bu çok haince. Biricik önce kendi ilişkilerine baksın. Kadınları bu ilişkiler üzerinden yıpratmak ya. Ay. Ah canım, sen de haddini bildirmek istedin öyle mi?
Evet, öyle diyebiliriz.
Kötüler insanı zorla kötü yapıyor. Ama onları böyle kendi silahlarıyla vurmak çok iyi bir şey. İnan bana. Tecrübe konuşuyor. Madam Sekreteri hesabının onu yönettiğini nereden öğrendin?
Ya şansım yaver gitti diyelim.
Senin bildiğini biliyor mu?
Evet, biliyorum.
Hmm. Şimdi bu sana kafayı iyice takacak biliyorsun değil mi?
Evet.
Zeynep'ciğim, sen hiç merak etme. Artık arkanda ben varım. Sana hiçbir zarar vermesine izin vermeyeceğim. En ufak bir sıkıntıda beni arayacaksın, anlaştık mı?
Anlaştık Asena Hanım.
Sen ama mümkünse birkaç gün ortalarda gözükme. Hatta okula falan gitme.
Öyle yapayım.
O Biricik denen cadının süpürgesini öyle bir kıracağız. Bırak uçmayı, ayakta bile zor duracak. Bak göreceksin. Sana söz veriyorum. Ama acele etmeyelim. Şöyle keyfini çıkarta çıkarta mahvetmek istiyorum onu. Okey?
Okey.
Bak bana doğruyu söyle. Şu madam sekreteri hesabı sen misin değil misin?
Ne olmuş bensem?
<laughs> Ay ne demek ne olmuş ya? Hakkında bir şey yazmadığın kimse kalmadı. Ortalığın tozunu attırdın. Asena Kutlusay, Selim, Serra, annenin arkadaşları. Yani bir de ne olmuş diye soruyorsun gerçekten.
Üf Eda, ne çok seviyorsun abartmayı ya. Yeter sus.
Biricik, bak son kez soruyorum. Eğer lafı geçiştirirsen vallahi küserim, konuşmam seninle bir daha hiç. Konuşmam.
Tamam. Ben bir kahve alayım. Konuşuruz, tamam mı?
İyi, gel.
Ne?
Söyle bakalım Nazlım. Bu madam sekreteri belasını başıma sen mi sardın? Ne anlattın Zeynep'e?
Ya ne anlatacağım be? Bu kız kafayı yemiş manyak.
Sen benim soruma cevap ver. Zeynep'in böyle düşünmesine sen mi sebep oldun? Senin gibi salak bir iş yapanla kabahat.
Biricik bak çok korkuttu beni. Az kalsın öldürüyordu. Ya bak ciddiyim. Ya sen de dikkat et. Kızın gözü dönmüş manyak o manyak.
Kes. Kes, uzatma. Kahve ver bana hadi.